Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Hazreti Adem aleyhisselamdan sevgili peygamberimize kadar gelen geçen bütün peygamberlerimizin de ayrı ayrı ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Şu aziz vatanı, cennet vatanı bizlere miras bırakan ecdadımıza gani gani rahmet eyle Allah. Ya Rab, aziz vatanımız, dinimiz, mukaddesatımız için güzel görevini yaparken elin bir kazayla şehadet rütbesini elde eden Mehmetçiğimize, şehidimize gani gani rahmet eyle Allah. Bu aziz vatan için, ümmeti Muhammed için, vatanımızın dört bir köşesinde, İdlib'de, Suriye'de, Irak'ta bizler için canını feda eden bütün şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Geride kalan annesine, babasına, yakınlarına, sevdiklerine, silah arkadaşlarına sabrı cemil, ecrü cezil nasip eyle Allah'ım. Yeri geldiğinde bizlere de şehadet rütbesini nasip eyle Allah. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel hadirin vel mu'minin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz şehidimizin aziz ruhu için, bütün şehitlerimizin ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların fethi, şerlerin def'i için, Allah rızası için. El Fatiha. Kıymetli kardeşlerim, cenaze namazını kılmak üzere mesafeye dikkat ederek saf düzeni alalım inşallah.